Hepinizin eline sağlık uçuş için teşekkürler.
Ülkemizin ekonomik ve teknolojik bağımlılıktan kurtulması, küresel rekabette yerini alabilmesi, sahip olduğu beşeri sermayenin nitelikli ve özgün üretimine bağlıdır. Türkiye'nin geleceğinde önemli bir yere sahip olan milli teknoloji hamlesi, ülkenin küresel rekabet gücünü artırma ve ekonomik bağımsızlığını sağlama amacı taşıyan kritik teknolojileri geliştirmeyi hedeflemektedir. Bilim ve teknoloji sadece birkaç ülke veya şirketin elinde toplandığında bu durum dünya için önemli bir tehdit oluşturur. Bu eşitsizlik haksızlıklara kapı aralayıp çatışmalara yol açabilir ve dünya barışını tehlikeye atabilir. Bu nedenle her ülkenin kendi vatandaşlarını teknolojik anlamda koruyabilmesi ve stratejik öneme sahip teknolojileri kendi kabiliyetleriyle geliştirip üretebilmesi gerekir. Teknolojik üretkenlik, ulusal egemenliği koruma açısından büyük öneme sahiptir. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesiyle hedefi teknolojik olarak gücünü artırmak ve ulusal güvenliğini en üst düzeyde sağlamaktır. Böylelikle ülkemiz bölgesel ve küresel düzeyde atalarından miras aldığı medeniyet anlayışı olan insanlık için adalet ve merhamet ilkelerini daha güçlü bir şekilde savunabilecektir. Ayrıca bu atılım sayesinde gelişmekte olan ülkelere örnek olacak ve sadece kendi milli çıkarlarını değil, bölgesel ve küresel stratejilerle insanlık adına barışçıl bir vizyonun savunucusu olacaktır. Kendi uydusunu uzaya gönderen, yerli muharip silahını, insansız uçağını üreten ve ihraç eden bir konuma gelen ülkemiz, hiç şüphesiz bu başarısını yerli ve milli teknolojisini üretmeyi hedef gösteren politika yapıcılarına, mühendislerine ve bilim insanlarına borçludur. Yerli, milli ve özgün teknolojileri geliştirmek, ulusal çıkarların korunmasının nedenli önemli olduğu gerçeğini ortaya koyan en önemli alandır. Dünyada teknolojik gelişmelerin bir tekelleşmeye doğru gitmesi, teknolojiden uzak ülkeler için önemli bir sınavdır.
Dijital çağ dediğimiz yirmi birinci yüzyılda ülkemizin tüm katmanlarına teknolojik değişimin yansıması için yerli ve milli bir bakış açısına gereksinim duyulduğu çok net bir gerçektir. Devletimizin artık bir politikası haline gelen milli teknoloji hamlesi, girişimciliği ve inovasyonu teşvik etmek, Türkiye'nin teknolojik dönüşümünü sağlamak, yerli ve milli teknolojileri geliştirmek için stratejik hedefler içeren dev bir vizyon işaret etmektedir. Milli teknoloji hamlesi bir dip dalgası haline dönüşmüştür ve ülkemizin gençlerine umut olmaktadır. Teknolojik varlığımızın çok önemli bir unsuru olan TÜRKSAT, haberleşmemizin ana kaynağını oluşturmaktadır. Avrupa'dan Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyada uydular üzerinden ses, veri, internet, T V ve radyo yayıncılık hizmetleri sağlayan TÜRKSAT, karasal altyapının olmadığı bölgelerde halkımızın ihtiyaçlarına yönelik esnek çözümler sunmaktadır. TÜRKSAT, kendi uyduları ve diğer uydular üzerinden her türlü uydu haberleşmesini gerçekleştiren dünyanın önde gelen operatörlerinden biridir. yüzde yüz sermayeli devlet kuruluşudur. TÜRKSAT, sahip olduğu kablo altyapısı üzerinden yurt içindeki abonelerine kablo yayıncılık hizmetleri sağlamakla beraber uydu haberleşmesi alanındaki küresel çözümleriyle farklı dilleri ve kültürleri birbiriyle buluşturmaktadır. TÜRKSAT, ayrıca bilişim hizmetleri kapsamında yüzyılın dev hizmeti olan ve birçok ülkenin hayranlıkla izlediği E-Devlet Kapısı'nı işletmekte ve kamu hizmetlerinin elektronik ortamdan sunumuna yönelik projeler yürütmektedir. Aylık yüz yirmi milyon giriş yapılan E-Devlet Kapısı, altmış beş milyonu aşan kullanıcıya ulaşmıştır. Hizmete girdiği on beş yıldan bu yana sadece basılı belge kullanımından kaynaklanan beş yüz seksen yedi milyon doların üzerinde tasarruf E-Devlet Kapısı sayesinde sağlanmıştır. E-Devlet Kapısı'yla sekiz bin kamu hizmetine yedi gün yirmi dört saat ulaşılmaktadır. Katılımcı, paylaşımcı ve etkileşimli bir vatandaş-devlet ilişkisi kurmak için önemli fırsatlar sunan E-Devlet Kapısı, daha verimli hizmet ve daha demokratik bir birlikte yönetim anlayışını güçlendirmiştir. Bürokrasinin önüne geçilmesi, vatandaşlarımızın neredeyse tüm işlerini artık hiçbir belge toplamadan E-Devlet Kapısı üzerinden yapabiliyor olması, TürkSat'ın devrim niteliğinde bir başarısıdır. Kamu Memnuniyet Anketi verilerine göre E-Devlet Kapısı'ndan memnuniyet oranı yüzde doksan beşin üzerinde gerçekleşmiştir.
TÜRKSAT, iletişim altyapısı götürülemeyen kırsal kesimlerde bu hizmetler TÜRKSAT tarafından karşılanmakta, bu amaçla mobil haberleşme hizmetine ihtiyaç duyulan binin üzerinde köyümüzün mobil kapsaması sağlanmaktadır. Bilgi ve iletişim hizmetleriyle uydu teknolojilerinde bölgesinde lider, dünyada önde gelen bir şirket olmak hedefiyle gün geçtikçe büyüyen TÜRKSAT, bu kapsamda sosyal sorumluluk bilinciyle ülkemizin teknolojik değişim ve gelişimine öncülük etmektedir. TÜRKSAT Balon Sistemi Projesi, Taşıyıcı Takip Sistemi Geliştirilmesi Projesi, Bölgesel Konumlama ve Konumlama Destek Sistemi projeleri gibi araştırma geliştirme faaliyetleri devam etmekte, uydu yer kontrol istasyonlarıyla uzaydaki TÜRKSAT uydularının komuta ve kontrolü sağlanmaktadır. Üç yörüngede beş aktif uyduyla faaliyet gösteren TÜRKSAT, uydu filosuyla Avrupa, MENA, Asya ve Afrika'yı kapsayan geniş bir alanda tüm haberleşme uydu bağlantısı ve uydu yayın gereksinimlerine hizmet vermektedir. Yakın zamanda TÜRKSAT altı A ile aktif uydu sayısı altıya çıkacaktır. Türkiye'nin uzaydaki geleceği açısından söz konusu proje büyük önem taşımakta ve üretimi yerli olarak yapılmaktadır. TÜRKSAT altı A'nın Temmuz ayında fırlatılmasıyla birlikte Türk Cumhuriyetleri ve komşu ülkelerle ülkemizin uydu deneyimleri paylaşılmış olacak, Türkiye dünyada haberleşme uydusu üretebilen on ülke arasına girecek, Türkiye'nin kapsama ve faaliyet alanı çok daha genişleyecektir. TÜRKSAT altı A uydusu ülkemizi uzay çalışmalarında da çok daha iddialı bir noktaya getirecektir. Uydu ve bilişim teknolojileri alanında Türkiye'nin dışa bağımlılığını ortadan kaldırmak amacıyla çalışan TÜRKSAT, gelişen teknolojiyle paralel dünyayla entegre işler yapmaktadır. Uçaklara ve gemilere uydular üzerinden internet ve iletişim hizmeti sağlamaktadır. Ayrıca sağlık, tarım, ulusal güvenlik durumlarında da haberleşme hizmetleri uydular üzerinden verilmektedir. Türkiye bilişim sektöründe amiral gemisi durumunda olan milli gururumuz, ülkemizin tek uydu operatörü TÜRKSAT, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtte yirminci yaşını kutlayacaktır. Sonuç olarak Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi yerli, milli ve özgün atılımları teşvik etmektedir. Bu kavramlar ülkenin ulusal çıkarlarını koruyarak kalkınmanın anahtarları olarak kabul edilmektedir. Bu yaklaşım, Türkiye'nin teknolojik olarak bağımsızlığını artırmasını, uluslararası arenada daha etkili bir rol oynamasını ve hem ekonomik hem de ulusal güvenlik açısından daha güçlü bir konuma gelmesini hedeflemektedir.
Ülkemiz, ortaya konulan bu milli politikaların kalıcı sonuçlara ulaşmasına adım adım ilerlemektedir. Bununla birlikte yapılan faaliyetler ayrıca toplumsal bir sinerji oluşturmakta ve Türkiye Yüzyılı hedefleri kapsamında tam bağımsız Türkiye ülküsüne doğru milli teknoloji hamlesi vizyonuyla yoluna hız kesmeden devam etmektedir.